Biz uluslararasında sanıyorum belki aramızda sizi arkadaşlarımız yanlış ifadeler kullanarak alamıyoruz, gizlidir toplantılarımız dediği için ben onu bir düzeltmek isterim. Bizim toplantılarımız herkese açıktır.
Üstadım düzelteyim. Son dönemde bazı derneklerin, Rotary ve Lions'lardan bazılarının açık toplantılar da yaptığını biliyorum.
Estağfurullah.
Ben onu kastetmiyorum. Ben birinci aşamadaki şeyi söylemiyorum. Ben içerideki karar alma süreçlerinin toplantılarını söylüyorum.
Karar alma süreci bu namerem olaydır. Yani bir yönetim idaresinin toplantısıdır. Ona üyeler de dahil olmaz.
Amacı iyilik, dünyaya iyilik ve güzellik dağıtmak olan bir derneğin yani gizli kapalı karar alma.
İstirham edeceğim, bir sözümü tamamlamama izin verirseniz.
Buyurun lütfen. O kafamda oturmadığı için söylemiştim.
Yok, öyle bir şey yok. Bir onu düzeltmek isterim. Sizinle tartışmak adına söylemiyorum. Sadece düzeltmek.
Buyurun.